Batı kaynaklarında okuduğumuzda Afrika'yı böyle bir Tarzan'ın ormanı gibi algılıyorlarmış onlar.
Evet.
Onlar da diyorlar ki bu algının aksine orada çöller var. Afrika'nın işte üçte birini çöller oluşturuyor. Sahra çölünü kastediyor. Kuzey Afrika'yı kastediyor. Ee, bizim için de nedir? Topraklar var işte. Ee, her taraf çöl. İşte develer dolaşıyorlar. İnsanlar e, siyah ve karınları şişmiş çocuklar var vesaire falan. Afrika böyle değil. Yani Afrika'nın her ülkesi birbirinden farklı. İşte Çad ve Uganda'yı o noktada ben karşılaştırmak istiyorum. Uganda'ya gittiğimde e, burayı şeyle anlatabilirim. İşte Nasrettin Hoca'ya sormuşlar yazı mı istersin kışı mı diye. Nasrettin Hoca da demiş ki iyi de bahara ne oldu? Ben baharı isterim. Niye seçeneklere koymadınız tarzından. İşte Uganda tam manasıyla bir bahar ülkesi. Çünkü ekvatorun üzerinde on iki saat gündüz, on iki saat gece var. Her zaman bahar. Üşüdüm dediğiniz zaman yirmi iki derece, o da yağmur yağdığı için. Yandım dediğiniz zaman da yirmi yedi derece, o da güneşin altında bekliyorsanız. Böyle bir ülke. Çad'da tam tersi. kırk kırk beş derece bir sıcaklık var, çöl iklimi var vesaire. O zaman dedim ki demek ki her ülkenin kendine has özellikleri, her ülkenin kendine has insanları ve kendine has şeyleri var, değerleri var. O noktada hepsi birbirinden farklı.